Orada oturup bütün gün konuşuyorlar. Ellerinde de kahve denilen bir yudum içecek, der gözleminde George Sand'i. 17. yüzyılda Avrupa'da Türk içeceği olarak tanınmaya başlayacak olan kahve İstanbul'a 1543'te ulaşmıştır. Yıl 1554 olduğunda biri Şamlı, diğeri Halepli iki tüccar İstanbul'da ilk kahvehanelerini açarlar. Kahvehanelerin ilk açıldığı bölge uluslararası ve yerel ticaretin olduğu Tahtakale'ydi. Han ve çarşılardaki ticari hayatın canlılığı kahvehanelerin burada açılmasına olanak sağlıyordu. Dışarıdan gelen birçok şey buradan şehre giriş yapıyordu. Ayrıca erkek nüfusun yoğunlaştığı bir bölge olması da kahvehane yapılmasına davetiye çıkarıyordu. Kısacası İstanbul'un ticari canı burada atıyordu. Osmanlı'da giderek yaygınlaşan kahve kültürü beraberinde farklı kesimlere hitap eden kahvehanelerin açılmasına yol açtı. Her kesimin bir kahvehanesinin olması müdavimler için sosyal statü olarak bir ayrıcalık sağlamış ve bu durum kahvehanelerin daha da önem kazanmasına sebep olmuştur. Gelin isterseniz ilk önce Yeniçeri kahvehanelerine bakalım. Kahvehaneler isyancı askerlerin toplandıkları yerler olarak da bilinmekteydi. Özellikle Yeniçeri kahvehaneleri böyle özelliklere sahip yerlerdi. Kahvehaneler Yeniçeri ordusunun temsil ettiği siyasi muhalefetin bir parçasını oluşturan politik tartışmaların yapılmasıyla ünlenmiş mekanlardı. Yeniçeri komploları genellikle onların en gözde kahvehanelerinde tertiplenirdi. Misal vermek gerekirse, 2. Osman'ın öldürülmesiyle sonuçlanan isyan ilk kez Yeniçeri Camii'nin karşısındaki 65. odaya ait meşhur bir kahvehanede müzakere edilip olgunlaştırıldı. Yasağın ve kahvehanelerin yıkılmasının etkisi, 3. Murat'ın koyduğu yasak zamanında ortaya çıkmaya başlayan koltuk kahvehanesi adı verilen mekanların dışarıdan bakıldığında kolayca anlaşılmayan yerlerde kurulması ve böylece gizli kahvehanelerin yayılmasıyla hafifletildi. 17. yüzyıla gelindiğinde İstanbul'da kahve depolarının sayısının 300'ü bulduğu, kahve ticaretine giren Avrupalı tüccarların Yemen'den yüksek fiyatla kahve almaları İstanbul'daki kahve stoklarının hızla tükenmesine ve fiyatlarının artmasına sebep olmuştu. Kahve işinden sorumlu olan Eminönü civarındaki Yeniçeriler, saf kahveye nohut ve benzeri tahılların katılmasına göz yummuşlardı.
17. yüzyıldan itibaren Yeniçerilere evlenme izni verilmesi, Yeniçerilerin kışla dışına çıkarak esnaflaşma süreçlerinin başlamasına neden olmuştu. Her Yeniçeri kahvehanesinde bir Bektaşi babasının olması bu mekanların Bektaşi tekkesi gibi faaliyette bulunduğunu göstermektedir. Yeniçeri kahvehanelerinin en önemli özelliklerinden biri, yöneticilere karşı ilk toplumsal öfkenin ortaya çıktığı ve tezgahlanarak sokağa döküldüğü yerlerdi. Büyük ve süslü Yeniçeri kahvehaneleri İstanbul'un deniz gören manzaralı yamaçlarına ya da kazıklar üzerine kurulurdu. Her Yeniçeri kahvehane yaptırıp açamazdı. Kahvehane sahiplerinin hemen hepsi en namlı Yeniçeri zorbalarıydı. Yeni bir kahvehane açan Yeniçeri ağası kahvehanesini kesesinden neredeyse metelik harcamadan dayar döşerdi. Kahvehane açılmadan önce Müslim ve gayrimüslim zenginlerinin isimlerinin yer aldığı bir defter hazırlanır ve bu kişilerden ne alınacağı belirlenirdi. Sonra da adamlarından gözü pek birisine bu defteri verir ve adları kayıtlı olanlara gönderirdi. Bu adam da ağam selam ediyor, defter gönderdi, kahvehane hediyesini bekler diyerek kesilen haracı tebliğ ederdi. Yeniçeriler ise birbirlerinin kahvehanesine uğur sayılan kanarya kafesi hediye ederdi. Bir kahvede en az 30-40 adet kanarya kafesi bulunurdu. Yeniçeri kahvehanelerinde ehil bir hayta ocakçı, kahvehane sahibinin sevdiği bir civelek, sezazendeler, Kıpti veya Rum köçekler, meddahlar, en az 2 usta berber ve 3-4 tane berber şakirdi ve kahve uşağı bulunurdu. Peki kahvehaneler neden bu kadar ilgi görürdü? Öncelikle kahvehanelerde insanlar sosyal statülerine göre farklı otursalar da kahvehane çatısının altında bir aradaydılar. Kim nerede oturursa otursun bir şekilde tartışılan ya da konuşulan konuya dahil oluyor veyahut dinleyebiliyordu. Artık insanların sosyalleşme mekanı cami değil kahvehaneydi ve açıkçası bu durum birçok din adamını rahatsız ediyordu. Tüm bu kahvehane olayının içinde kadına yer yoktu. Kadınların sosyalleşebileceği alanlar daha dardı. Bu dar alanlardan biri de kadınların bir araya geldiği ve kahvehanelerini yudumladığı yerler olan hamamlardı.
Osmanlı Devleti'nin ekonomik ve mali sorunları 17. yüzyıla doğru İstanbul'a hızlı bir göçü tetiklemişti. Özellikle birçok bekar veya çalışmaya gelen erkek nüfus oldukça artmıştı. Kahvehanelerin müdavimleri yalnızca dışarıdan göç eden erkekler değildi. İstanbul'un zengini de fakiri de kahvehanelerde yer buluyordu. Kahve İstanbul limanına ilk ulaştığında bir fetva çıkarılmıştı. Bu fetvaya göre kahvenin kömürleşene kadar kavrulması ve fincanın elden ele geçirildiği toplantılarda içilmesi hasebiyle kahveye yasaklar gelmiş ve kahve taşıyan gemiler batırılmıştı. Ancak yasaklamalar fayda etmemiş, ne ulema ve padişahlar ne de kahvehaneleri açanlar bildiklerinden geri kalmamışlardı. Kahvehanelerin açılmasından önce ise İstanbulluların bir araya gelebileceği ya da uğranılan yerler kasaplar, bakkal, bozahaneler ve meyhanelerdi. Bunun dışında hamamlar ve berberler de sosyalleşme sağlanılan yerlerdi. Tabii ki bu yıllarda kahve bir şekilde bu uğranılan yerlerin yanına iliştirilebiliyordu. Örneğin kahvehaneler şehirlerde kapatıldığı zaman sahipleri bunları berber dükkanına çevirip bir köşesine kahve pişirebilecekleri ocak ekleyerek işlerine devam edebiliyorlardı. Genelde herhangi bir yerde kahvehane açıldığı zaman bu durumdan ilk şikayet eden mahalleli eşraftı. Kahvehaneler her türlü asayişi bozan, olayları tetikleyen, ahlaksızların gittiği yerler olarak da biliniyordu. Devlet ise halkı kışkırtan dedikoduların yapıldığı yer olarak görüyor, devamlı yasaklar getiriyordu. Kahvehanelerde devlet sohbeti olarak adlandırılan muhabbetler birçok kahvehane sahibinin başını derde sokmuştu. Kasımpaşa'da İbiş adlı bir kişi kahvehanesinde dedikoduya sebebiyet verdiğinden kahvehanesi yıktırılıp kendisi de Bozcaada'ya sürgüne gönderilmişti. 17. yüzyılda işler değişir. İktidar kahvehaneleri kendi kontrolü ve gözetimine alacak yollar bulmaya başlayacaktır. Bu politika değişikliğinin nedenlerinden biri de kahvenin ekonomik değeriyle ilgilidir. 17. yüzyılın ikinci yarısından itibaren kahve ve tütün gibi mallar temel bir ticaret malı olmuştur. Kahvenin önemli olduğu bir kesimde Sufilerdi. Sufiler bu içeceği ibadet ettikleri uzun uykusuz geceler için kullanmışlardır. İkinci Selim ve 3. Murat dönemlerinde İstanbul'da yaklaşık 600 kahvehane olduğu söylenmektedir.
Kahvehanelerin birinde edebi faaliyetler yapılırken bir diğer kahvehane köşesinde ticari anlaşmalar olabiliyordu. Şair Nazi kahvehanelere gelenler arasında köylüler, kasabalılar, köçekler, dervişler bulunduğunu yazar. Bunların bir kısmı genç, bir kısmı yaşlıdır. Kimi kültürlüdür, kiminin okuma yazması yoktur. Bazıları dindar, bazıları inançsızdır der. Kahvehaneler şikayetlerin, söylentilerin, dertlerin anlatıldığı mekanlardı. Örneğin, ekmek kıtlığı dönemlerinde kalenderi dervişleri yerel kahvehaneye gidip halkı toplamış ve kıyamet gününün geldiğini bildirmişlerdi. Bu dedikodulardan yorulan yetkililer bu sohbetleri tehdit olarak algıladıklarından kahvehaneleri kontrol yöntemine gitmişlerdi. Kahvehaneler konusunda çeşitli yazarların ve gezginlerin farklı farklı gözlemleri olmuştur. Tarihçi Peçevi'ye göre ziyaretçilerin bir kısmı kitap ve risaleler okur, bazıları tavla ve satranç oynardı. Bazıları ise edebiyat hakkında konuşurdu. Kahvehanelerin hatipleri ve onların nutuklarını hayranlıkla dinleyen müşterileri de vardı. Diğer taraftan Charles Perry, kahvehaneleri konuşmaktan ve haber toplamaktan başka bir işi olmayan insanların geldiği yer olarak tanımlar. Kahvehanelerde bir de meddah gösterileri olurdu. Bazı kahvehanelerde kelimenin tek anlamıyla tiyatro icra edilirdi. Kahvehane meddahları sadece hikaye anlatıcıları değil, aynı zamanda birer oyuncuydular. Gülmek, bağırmak, alkışlamak gibi jestlerle izleyenler de bir anlamda oyuna dahil olurlardı. 3. Murat, 2. Selim, 4. Murat ve 3. Selim gibi padişahların tahta çıktıklarında ilk yaptıkları iş meyhane ve kahvehane gibi yerlerin kapatılması olmuştu. İstanbul'a yolu düşen herhangi birinin burada neler olup bittiğini öğrenmesi için herhangi bir kahvehaneye girmesi yeterliydi. Bürokrasideki terfi ve aziller ardında dönen entrikaları öğrenmek istiyorsanız Topkapı Sarayı yakınlarındaki divan yolu üzerindeki kahvehaneler size yardım ederdi. İmparatorluğun eyaletlerinde olanlara kulak kesilmek isterseniz İstanbul'un değişik hanlarındaki kahvehanelerdeki sohbetler her şeyi anlatırdı. Galata çevresindeki kahvehanelere girdiğinizde ise deniz ticareti ile ilgili neler olup bittiğini öğrenebilirsiniz. Buradaki kahvehanelerde birçok milletten tüccarı görebilir ve dünyadaki siyasetten havadisler alabilirsiniz.
Kahvehaneler insanların sosyalleştikleri, görüşlerini paylaştıkları, tütün içtikleri, meddahların anlattıkları siyasi kıssaları dinledikleri, çeşitli tiyatroların sergilendikleri ve tabii ki kahve içtikleri yerlerdi. 19. yüzyıl Fransız seyyahı olan Lumiere'in dediği gibi İstanbul büyük bir kahvehaneyi andırıyordu. Her 6-7 dükkana bir kahvehane düşüyordu. Toplamda ise 19. yüzyılın ilk yarısında İstanbul'da tam tamına 2500 kahvehane mevcuttu.